25 Kasım 2025. İstanbul'da gece ayazdı ama Nef Stadyumu'nun ışıkları her zamankinden daha parlaktı. Tribünler tek bir şey için dalgalanıyordu: Galibiyet. Ama kimse gecenin bu kadar tuhaf olacağını beklemiyordu. Maçtan önce bile sosyal medyada aynı cümle dolaşıyordu. Union SG sürpriz takımdır, dikkat! Galatasaray maça hızlı başladı ama Union SG'nin presi tribünlerin enerjisini bir anda düşürdü. O klasik özgüven yerini tedirginliğe bırakmıştı. Herkes aynı şeyi yazıyordu. Bu takım hiç bu kadar hızlı olmamıştı. Ve sonra o an geldi. Dakika 38. Savunmada küçük bir hata. Union SG forveti ceza sahasına sızdı. Vurdu. Direk. O an stat buz kesti. Bu pozisyon Galatasaray'ı uyandırdı. Takım baskıyı artırdı. Pozisyonlar buldu ama bir türlü gol gelmedi. Hakemin son düdüğü çaldığında herkes aynı soruyu soruyordu. Union SG mi çok güçlüydü yoksa Galatasaray mı gecenin ağırlığını kaldıramadı? Cevabı ne olursa olsun bu maç uzun süre konuşulacak gibi. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz yeni içerikler üretmemizde bize güç veriyor.